İyi mi Selçuk?
Kut kut.
<laughs> Çek hele bir, nasıl ses çıkarayım? Ha.
Kut ne?
Ee, bir de sen beni çek bakayım bana.
Hem de Fenerbahçeli bak.
Ha. Bir şeyi kapatma.
Korukle bak. Dur deliği kapat, şeyini kapatayım. Ya yarım çekme, tam çek.
Bu boş hava çekiyorum la, orayı kapatmıyor.
Pisto, pistonu yakan bak, fazla şey çekme. <laughs> Eren gibi nasıl çekiyor? İyi çek şunu ya. Bak bak şöyle bak bak.
Hı.
Bak bana bak.
Hı. Sen tam kafayı bulmuş gibi halin var.
Vallahi kafayı bulacaksın ya. İçine şey yok mu? Haşhaş ne yatak yok. <laughs> Hele.
Kapat kapat.
Do, doçun egzozum duman çıkıyor.
Şey, su motorunu çalışınca iyi bir duman atıyor ya işte.
Kol gibi pat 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 pat.
<laughs>
Patırdat bak. Çekiyor lan. Dur bir tane bir egzoz yakayım kapat.
He, yap bakayım. Şöyle yani.
Hele. Bu oluyor ya. Keçeyi yaktım.